Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şey, ikinci part hoş geldiniz. Uyarı verdi. Hiç konuşmamış olabilirim. Ne yapabilirim? Çok odaklanmıştım. Çok odaklanınca hiç konuşmuyorum arkadaşlar. Bir şey yapmaya odaklanınca böyle hiç konuşmuyorum. Direkt onu yapmaya odaklanmış olduğum için onu yapmaktan başka hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hiç konuşasım bile gelmiyor yani, o kadar. İşte burası da Nisa Ilgınlar'ın, yani gelinin, kuzenin, muzenin masası. Bir, iki, üç, dört, beş. Damatın olanlar da var yani. Nisa, ben, benim eşim, Nisa'nın eşi. Bebek sandalyeleri. Bir, iki, üç, ve dört. İki bebek, iki bebek. Nisa, ben. Böyle en fazla iki tane bebeği olan vardı. Dört tane de olabilir. İkiz, üç yüz falan olabilir. Böyle koyacağım. Üç yüz olanlar böyle otursunlar diye. Dört yüz olanlar da üç yüz yerine oturup bir tane bebeğini kucağında tutabilirlerse tutsunlar yani. Gelinin yakınlarının yanında oturuyorlar. O kadar şanslılar yani.
Bu kadar şanslı olan olmayanlar da var yani gelinin yakınlarının yanında. Ya da direkt gelinin yanında oturamayanlar da var yani. Ne desek herkese bir tane waffle koyacağım ama ama yani bu kadar masaya bu kadar bu kadar para vermişiz buraya. De versinler diye. Diye arkadaşlar buraya bir şeyler koyuyorum. Bebeklerine de koyuyorum bu arada. Bebekler bebekler yiyemez mi? Bebekler de bir insan değil mi? Anneler bebeklerimizi yiyemeyiz de derlerse lerse eğer bizimkiler yiyebilir. Yiyebilir. O kadar büyüdüler çünkü. Diş değil, köpek dişi bile çıktı çocukların bizimkilerin. Kurt dişleri bile çıktılar. Yani kaç tane koltuk var hepsini sayacağım. Çünkü çok fazla var. Çünkü o kadar bu kadar insan olacak. Koltuk sayısına göre insan alıyoruz. İnsan sayısına göre koltuk değil.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Burada da masa olmasın bir zahmet. kırk altı tane. Waffle. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, otuz sekiz, yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk kırk bir, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk altı. Tamam, tam kırk altı tane waffle var. Tam kırk altı. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane daha lazım waffle. <gasps> Ananın amı. Em, küçük bir yer bölmek zorunda kalacağım. Not better like. Bir tane daha yaptım. Ve tek. İki tane daha yaptık. <gasps> Ya yeter. Çıldırtmak mı istiyorsunuz beni? Çıldırtmak mı? Çıldırdım ya, yeter. İlla gökyüzünden tavana kuvvet diye çıkmak mı, gitmek mi lazım? Tamam. Bir tane böyle böyle götüreceğim. O zaman çıldırmam. Arkadaşlar ben hemen bunları halledip geliyorum. Siz bu kadar